Nasılsınız efendim? İyi, siz? Ben de iyi ederim.
Anne ya, benim konserim var, gitmek istiyorum.
Tamam çocuğum, gidersin, 2 dakika bekle ya.
Anne, anne, beni de arkadaşlarım çağırdı. Kuaföre gidecekmişiz.
O yüzden mi senin saçın böyleydi yavrum?
Evet, evet anne. Ay, aslında benim de kuaförlük bir durumum var. Hey, bak ne diyeceğim. İstersen benimle gelebilirsin marionette. Nereye? Konsere.
Ne, tabii ki olur. Çok isterim, çok isterim, çok isterim.
İyi, ben ceketimi giyip geliyorum. Aslında ceketim yok da.
Hadi çocuklar, biz mutfağa gidiyoruz. Biraz yemek yapacağız. Evet, canımız yemek çekti. Hadi gidelim. Geliyorum, bekle.
<laughs> Sen nasılsın Rainbow Dash? Ben de iyiyim, sen?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Sen nasılsın Twilight?
Ben de çok iyiyim ben.
Kardeşim, bak saat 2 olmuş. Hadi istersen kuaföre git. 2.30'da orada olacağını söylememiş miydin? Haklısın. Ben gideyim. Ben gideyim. Çekil. İyi misin? <laughs> Evet, evet. <laughs> Kardeşin tuhaf bir kız. Haklısın. Her neyse. Hadi gel. Nereye? Sana bir şey göstereceğim. Hadi. İyi, geliyorum. Hadi gel bakalım. Gelsene Rainbow Dash. Ama bu senin odan. Olsun, girebilirsin, izin veriyorum. Gel otur. Oo, what? Uf, çok zıplayan bir şeymiş. Dikkatli otur. <laughs> Al. İyi. Yerleşmek ister misin? Yok sağ ol. Ben böyle de otururum.
Bana ne gösterecektin? Biraz bekle. Ben şimdi getireceğim. Peki tamam. Güzel bir odaymış. Ay hep de fiyonk var ya. Uf, hep pembe. Güzel bir oda. Da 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 dam da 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 dam. Aa, benim sana küçükken hediye ettiğim gül hala duruyor mu? O günü daha bugün, hatta dün gibi hatırlıyorum. Bunu neden sakladın? Artık kokmuyor bile. Olsun, benim için çok önemli bir hatıra. Ben böyle önemli bulduğum hatıraları saklarım. Mesela bak, bu benim ilkokul silgim. Nerede o? Ha, baksana, her yeri kötü oldu. Fakat onu saklıyorum. Çok tatlı. Ne yapıyorsun? Boş ver. Neyse. Bu sende kalsın. Artık istemiyorum. Yok sağ ol. Sen al. Yok, teşekkür ederim. Yok, hayır. Bak konsere gidecektik ama. Tamam gideriz. Tamam hadi gel, annemizden izin alalım. Tamam. Düt düt. Devam edecektir.